Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün şöyle bir konu dikkatimi çekti. Bunu sizlerle birlikte paylaşıp öğrenelim dedim. Böyle düşündüm. Onun için buradayım. Konumuz ne arkadaşlar? Hollandaca'da etken ve edilgen cümle nasıl kurulur? Hollandaca dilinde etkenlik, edilgenlik, etken kelime ya da etken özne, edilgen özne nedir? Cümle içerisindeki durumun nasıldır? Yani bu etken ve edilgen cümle nasıl kurulur? Hep birlikte görelim, bakalım ve öğrenelim diyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Tekrar edelim. Hollandaca'da etken ve edilgen cümle nasıl kurulur? Bu cümleler nasıl yapılır? Buna hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Türkçe'de de olduğu gibi etken cümle ve edilgen cümle vardır. Etken cümle mana olarak bir hafıza tekrarı yaparsak ya da hafızamızı yoklarsak, bir cümlede özne o işi, o eylemi bizzat kendisi yapıyorsa bu cümle etkendir. Yani özne aktif olarak o işi yapıyorsa, o işten etkileniyorsa bu cümle etken cümledir ve öznemiz de etkendir. Edilgen cümle ise arkadaşlar, bir cümlede özne o işi yapmıyor ama eylem tarafından bizzat etkileniyorsa bu cümle edilgendir. Yani yapan başkası ama etkilenen özne ise burada edilgen cümledir. Bugünkü dersimizde arkadaşlar etken ve edilgen cümlelerin tegenwoordige tijd'da, yani şimdiki zamandaki haline bakacağız. Şimdiki zamanda etken ve edilgen cümle durumlarına bakacağız. Değerli arkadaşlar, şimdiki zamanda worden ya da zijn kullanılır bir cümleyi edilgen yapmak için. Örneğin arıyorum fiilini biliyoruz. Yani ben arıyorum. Bu Hollandası ik zoek ve fiilimiz mastar haliyle zoeken'dir. Yalnız aranıyorum demek istediğimizde ise edilgen mastar hali gezocht worden. Yani onregelmatig olarak, onregelmatig olarak gezocht oluyor ve worden. Burada worden'ı kullanıyoruz. Ik word gezocht, ben aranıyorum demek. O halde sen aranıyorsun nasıl söylenir Hollandaca'da? Buna birlikte bakalım. Yine mastar halimiz zoeken, aramak. Etken cümle içerisinde ik zoek. Edilgen cümle içerisinde ise Jij wordt gezocht. Worden yardımcı fiilinin t aldığını unutmayalım arkadaşlar. Ik word gezocht. Öznenin yine ikinci tekil şahıs hali ama saygıdan dolayı kullanılan bir öznemiz vardı Hollandaca'da u. U için arkadaşlar u wordt gezocht. Siz ya da sen aranıyorsun. Resmi olarak kullandığımızda buna siz diyebiliriz arkadaşlar. Sen aranıyorsun ya da siz aranıyorsunuz. Atıyorum Ahmet Bey aranıyorsunuz birileri tarafından. Evet. Şimdi öznenin üçüncü tekil şahıs hali eriller için yani erkekler için kullanılan edilgen cümlemize bakalım. Zoeken'ımız mastar hali. Hij wordt gezocht. Hij wordt gezocht. Yine öznenin üçüncü tekil şahıs hali ama bayanlar için, dişiller için kullanılan aranıyor ne demek? Yani o bayan aranıyor. O bayan birisi tarafından aranıyor. Annesi tarafından aranıyor. Babası tarafından aranıyor. Her neyse. Zij wordt gezocht. Arkadaşlar gezocht worden cümlenin içerisindeki zoeken'ın fiilinin edilgen halidir. Şimdi de öznenin üçüncü birinci çoğul haline bakalım. Zoeken fiilimiz mastar haliyle etken cümle içerisindeki durumu, gezocht worden edilgen durumu, wij worden gezocht biz aranıyoruz. Worden çoğul olduğu için arkadaşlar worden olarak yazılır. Wij worden gezocht. Siz aranıyorsunuz. Biz, siz. Peki siz aranıyorsunuz ne demek? Yine zoeken mastar fiilimiz aramak. Gezocht worden aranmak diyebiliriz. Jullie worden gezocht. Siz aranıyorsunuz. Jullie worden gezocht. Siz aranıyorsunuz. Onlar aranıyorlar ne demek Hollandaca'da? Ona birlikte bakalım. Her zaman aklımıza şunu koyalım arkadaşlar. Bir fiili edilgen yapmak için worden ve zijn yardımcı fiiliyle kullanılır. Ze worden gezocht. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öznemiz ze worden gezocht'a edilgen fiilimiz.
Şimdi aranıyoruz ama kimin tarafından aranıyoruz? Atıyorum annemiz, babamız, kardeşimiz, okulumuz, yani normal aramak, bir şey aramak var ya markette, onun gibi düşünün. Polis tarafından aranıyorum gibi bir cümle kurmak istediğimizde arkadaşlar tarafından door demek arkadaşlar, door. Ik word door de politie gezocht. Ik word door de politie gezocht. Yani ben polis tarafından aranıyorum. O zaman gezocht worden yanına öncesine hemen neyi koyuyoruz? Door. Ama arayan kişinin isminden önce o door'u koyuyoruz. Onu unutmayalım. Şimdi sen polis tarafından aranıyorsun. Jij wordt gezocht. Normal aranıyorsun. Ama jij wordt door de politie gezocht ya da politie gezocht. Sen polis tarafından aranıyorsun. Gördüğünüz gibi arayan kişiden hemen önce door'u koyuyoruz. Peki yine u için kullanılan e, öznenin üçüncü, öznenin ikinci tekil hali yani sen. U wordt door de politie gezocht. Sen polis tarafından aranıyorsun. Aynı şekilde worden T aldığını, tarafından kelimesi olan door'u da unutmadan koyduğumuzda cümle içerisinde kimin tarafından aradığını belirtmiş oluruz. Yani door'du belirtmek demek. Öznenin üçüncü tekil şahıs hali olan o yani hij için hij wordt door de politie gezocht. Evet arkadaşlar, gezocht worden'ı kullanıyoruz. Edilgen fiilimiz. Gezocht worden separati yapıp ayırıp ortasına door'u ve arayan kişiyi koyuyoruz. Yani polis. Jij wordt door de politie gezocht. Sen polis tarafından aranıyorsun dedik. Şimdi öznenin üçüncü tek şahıs halinde tekrar bakalım. Zij wordt door de politie gezocht. O polis tarafından aranıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normalde zij zoekt demek o arıyor demek. Ama zij wordt door de politie gezocht. O polis tarafından aranıyor. Böylece edilgen cümle yapmış oluyoruz. Biz polis tarafından aranıyoruz. Zoeken öznenin etken halinde kullanılan fiil. Ik zoek örneğin ya da wij zoeken. Gezocht worden edilgenlik. Wij worden door de politie gezocht. Biz polis tarafından aranıyoruz. Wij worden door de politie gezocht. Ve öznenin üçüncü, öznenin çoğul ikinci haline bakalım. Polis tarafından aranıyorsunuz. Siz polis tarafından aranıyorsunuz ya da sizler. Jullie siz demek. Worden gezocht aranmak. Jullie worden door de politie gezocht. Polis tarafından aranıyorsunuz. Door de politie gezocht. Door de docent gezocht. Door de Ziekenhuis gezocht. Polisi tarafından aranıyorlar. Ya da hmm, Türkçesi polis tarafından aranıyorlar. Onlar öznenin üçüncü çoğul hali. Ze ya da zij, zij worden door de politie gezocht. Arkadaşlar dikkat ederseniz Hollanda sokaklarında böyle kedi köpek resmi olur. Gezocht değil mi? Aranıyor. İşte bu gezocht arkadaşlar edilgenliğe uğramış zoeken'ın e, edilgenliğe uğramış hali. Gezocht. Böylece kafamıza gezocht'u koymuş olalım. Aklımıza, zihnimize, beynimize, hayatımıza. Değerli arkadaşlar, şimdi size birkaç tane cümle yazacağım Türkçelerini. Uygunsanız, müsaitseniz bunları yorumlara Hollandaca olarak yazarsanız çok memnun olurum. Birincisi, ben polis tarafından aranmıyorum arkadaşlar. Yani edilgen bir fiilin olumsuz halini. Sen polis tarafından aranmıyorsun. Onlar polis tarafından aranmıyorlar. Biz polis tarafından aranmıyoruz. Ve son cümlemize bakalım. Siz polis tarafından aranmıyorsunuz. Ben polis tarafından aranmıyorumu nasıl yaparız? Ik word door de politie niet gezocht. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlede sadece niet'i öznenin en sonundaki fiilden hemen önce yapıyoruz. Ik word door de politie niet gezocht. Ben polis tarafından aranmıyorum. Sen polis tarafından aranmıyorsun nasıl yazılır? Buna bakalım o zaman. Jij wordt door de politie niet gezocht. Sen polis tarafından aranmıyorsun. Böyle niet'i o cümlenin hemen fiilden öncesine koyup yorumlara yazarsanız arkadaşlar çok büyük bir hayra geçmiş olursunuz. Hollandaca sizin gibi değerli bir insanı daha kendisine katmış olur diye düşünüyorum. Haydi o zaman ne duruyorsun? Kampanyamızı kaçırma, yorumlara kendi duygu düşüncelerini içeren cümleleri sen de yaz dercesine bir reklam verelim. Değerli arkadaşlar, <clears throat> bu aralar espritüel olarak sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Modumuzu yüksek tutmaya çalışıyorum. Birlikte daha ileriye deyip videomuzu sonlandıralım diyorum. Hollandaca dilinde etken ve edilgen cümle nasıl kurulur dedik. Bunu tegenwoordige tijd'da yani şimdiki zamanda gördük. Aklınızda şu bulunsun. Worden. Gezocht worden. Gezocht worden. Daha sonra cümle içerisinde koyduğumuzda wordt gezocht. G eki alan o onregelmatig woordumuzu, e, werkwoordumuzu cümlenin sonuna koyuyoruz. Neyse çok kafanızı karıştırmadan umarım anlaşılır. Duidelijk oldu bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Tot de volgende keer. En fijne dag.